İstanbul'u hep resimlerde görmüştüm.
Ben de öyle. Şimdi yakından gördüm. Sanki, sanki aşık oldum.
Şşt! Benden başkasını taş da toprak da olsa kıskanırım.
Sen benim taşımsın, toprağımsın, her şeyimsin.
Yuvadan uçan iki kuş gibiyiz Emrah. Bu koca şehir korkutuyor beni.
Korkma. Bu koca şehirde yaşayacağız artık. Yuvamızı burada kuracağız. Şimdi gidip karnımızı doyuracak bir yer arayalım.
Ne yapacağız şimdi Emrah?
Şurada bir şeyler yiyelim.
Selam kardeşlerim.
Selam.
Ha buranın yabancısıyım. Bir derdim vardı da.
Biz de buranın yabancısıyız kardeşim. Peki de senin derdin nedir?
Yol iz bilmiyorum. Nerede satılır hiç bilmiyorum.
Arkadaşım, sen ne almak istiyorsun ki?
Ha bir motosiklet.
Hay Allah! Tesadüfe bak! Ben de motosikletimi satmak istiyordum.
Sahi mi? Nereye dur?
E işte orada.
Vay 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 vay. İşe bak ya, gördün mü? Doktor iyi olacak hastanın ayağına gelirmiş.
E ne diyorsun?
Sen ne diyorsun?
Hmm, en az beş yüz bin eder.
Aa, yok yok yok, anlaşalım ha.
Hmm, peki. En son üç yüz elli olur.
Ee, gibi kırmayacağım kardeşimi. Hadi bakalım kalkın ha, böyle şeyler acele olur, hadi bakalım hadi eğlenme.
Bu hesabı ödeyelim de.
Olur mu? Darılırım bunca iyilikten sonra o, borcu, o, ölümü parayı ben ödeyeceğim.
Dur sen. Dur dur dur.
Olmaz. Parayı ben ölümü diyorum ha. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Hadi gidelim ha.
Ne iyi insan değil mi?
Hı hı.
Bu İstanbul'u sevmeye başladım Emrah.
Ya ben de.
<laughs>
Sen böyle olduğuna bakma. Motoru sağlamdır. Çok iyi baktım. Hiçbir kusur yoktur.
Hmm, bir bakalım ha. Deneyelim de cıvıralım. Belli zaten saat gibi çalışıyor. Şimdi hep beraber notere gider satış işlemini yaparız ha.
İyi ama hep beraber nasıl gideriz ki? Sığar mıyız motora?
Olur mu bacım? Ben motorla giderim hem denemiş olurum. Siz de benim arabamla gelirsiniz. He.
Araban da mı var senin?
Var ya, işte şu benim arabadır. Al şu anahtarı da beni takip edin. Hadi gelin arkamdan ha, hadi. Hadi.
Hadi geç.
Allah Allah. Yanlış anahtar mı verdim?
Ne oldu? Beceremedin mi?
Ya açamadım ya. Şuna bak. Uçtu gitti o da. Neyse bir daha deneyelim.
Ne yapıyorsun lan?
Kapıyı açmaya çalışıyorum.
Aa, utanmaza bak. Kimden izin aldın be?
Ya kardeşim, arabanın sahibi benim arkadaşım, tamam mı?
Çekil lan terbiyesiz herif.
Dolaşmaktan ayaklarım şişti.
Haklısın. Sen daha çok yoruldun. Çünkü iki can taşıyorsun.
O can senin bir parçan Emrah.
Dünyanın en güzel annesi sen olacaksın.
Olacak mı?
Hı hı, elbette. Niye korkarak sordun?
Bilmiyorum. Bu koca şehirde ikimiz yalnız. Kimsemiz yok.
Biz birbirimize yeteceğiz Selcan, güven bana. Önce başımızı sokacak bir ev bulalım. Dinlenince gideriz, tamam mı?
Peki. Ne oldu? Tamam mı?
Hı hı, oldu tamam. Tam bize göre bir ev. Üstelik bedava.
Ne kadar?
üç yüz bin lira kira, altı aylık peşin, bir milyon da depozite.
Şakanın sırası değil ama.
Vallahi ben şaka yapmıyorum. Herhalde evin sahibi yapıyor.
Delirmiş mi ne?
O değil ama ben fiyatı duyunca delirdim. Az daha gırtlağına sarılıyordum.
Ne yapacağız şimdi?
Sokakta kalacak değiliz ya. Ucuz bir otelde kalırız. Ev buluncaya kadar.
Elimi tut Emrah, sıkı sıkı.
Kaybolmaktan mı korkuyorsun?
Hayır, seni kaybetmekten.